Merhaba, sizi tanıyalım.
Benim adım Birol Korkmaz, Göleliyim.
Evet.
bin dokuz yüz altmış sekiz, bildim bileli Göle'miz öyle bir soğuk çekmedi.
Evet.
Yani neden diyeceksin, şartlarımız çok zor. sekiz ay kışımız var. Bunu herkes biliyor. Yani bir tek bir Göleli olarak ben değil de.
Evet.
Yani bizim burada yaşam şartlarımız çok zorluklu.
Doğalgaz taşıma mı burada hala?
Burada doğalgaz halen daha taşımalı. E, fakat bizim yani yetkili kişilerimiz bu işlemlere bir el atmıyor. Niye diyeceksiniz? Geçenlerde doğalgaz bitmişti, buraya gelmemişti. Kar fırtına tipi dolayından yol kapalı.
Evet.
E, fakat buraya taşımacılığı yapacak arkadaşlarımızın, yani önemli olan kişilerimiz, yani büyük abilerimiz, e, başkanımız şundan, tabii görevli olan kişiler, yani isim vermeyeyim de, yani e, gereken müdahaleleri yapmıyor.
Görevli olan kişiler. Evet.
Ama yapıyorlar ama çok geç kalıyorlar. Çünkü diyeceksiniz niye? En son e, ilçe biziz.
Evet.
yüz yıllık ilçemizde böyle bir sıkıntılar yaşıyoruz.
Aslında doğalgaz boru hatları güzergahındayız. İran gazı, Azerbaycan gazı bu bölgeden geçiyor.
Evet.
Yani aslında gaza en çok ulaşan bir bölgedeyiz. Bizim gazı taşıma değil de normal nakil olarak almamız gerekirken taşıma alıyoruz halen de ve gaza da en çok ihtiyaç olan bir yer değil mi?
E, illa ki tabii yani bizim bu insanlar burada çok sıkıntı yaşıyor. Yemin ediyorum bu yani Göle halkının böyle bir sıkıntı yaşayacağını hiç şey yapmazdım. Ama diğer insanlarımıza da şöyle sesleniyorum. Yani büyüklerimize sesleniyorum. Yani yetkili görevlilere sesleniyorum.
Evet.
Bir an önce buna çözüm at, el atmaları lazım. Diyeceksiniz ki nedendir? Zaten Gürcistan e, hududuna yakınız. yüz elli kilometre mesafemiz var.
Evet, buradan geçiyor boru hatları.
Evet. Boru hatlarımız var ama bura taşımayla ne kadar kadar böyle devam eder bilmiyorum. Taşıma hatlarında e, kesildiğini düşünün. Yani doğal gazın kesildiğini düşünün. Bütün millet yani ilçemiz ilçemiz otomatikman felç.
Peki bu barış süreciyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Anneler ağlamasın, bir adım atıldı devletimiz tarafından.
Vallahi bunu devlet büyüklerimiz daha iyi bilir. Şimdi ben siyasi görüşüne ben karışmıyorum pek ama herkesin bir siyasi görüşü içindedir.
Evet.
Fakat ben onlara o konulara girecek bir de, de, derecem yok.
Yani bu güzel bir şey aslında. Anneler ağlamasın, silahlar sussun, bölgemiz kalkınsın.
Ya şimdi bütün herkesin yani kardeş,
Güzel bir şey.
herkes e, arkadaşlık konumunda, kardeşlik konumunda herkes birdir yani.
Evet.
Şimdi e, bir e, İsrail'le, e, bir Kürt'le, bir Türk'le meselesiyle çözülmüyor bu iş. Yani ben savaşların olmamasını, annelerin ağlamaması, bütün kardeşlerin, arkadaşların ağlamamasını isterim.
Çok teşekkür ederim.
Yani rica
Evet, merhaba. Sizi tanıyalım.
Batuhan Çelik.
Batuhan Çelik. AK Parti Gençlik Kolları Başkanı.
Evet. Gençlik Kolları Başkanıyım, evet.
Evet. Ee, bu ülkemizin barış süreciyle ilgili atmış olduğu bir adım var. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
İnşallah iyi olur.
İyi olur. Anneler ağlamasın.
Yani
Bölgemizin kalkınması için çok önemli zaten.
doğrudur. Doğrudur.
Peki e, Burada doğalgaz taşımayla olduğunu söylediler. Ee, zorlanıyor musunuz?
Yani illaki zorlandığımız bazı şeyler oluyor ama inşallah hepsi düzelecek.
İnşallah. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Derdimiz, sıkıntımız şimdi bu anda gerçekten hava şartlarından dolayı gerçekten çok soğuk.
Sorunuz? Evet, biraz zorlanıyorsunuz.
Evet, zorlanıyoruz. Burası hayvancılıkla idare edilen bir bölge olduğu için tabii şartlar zor.
Doğru bölge.
Hava şartları zor olduğu için Allah cümle alemi içinde de bizlere yardım etsin.
Doğalgaz burada taşıma mı?
Evet, taşımadı kardeşim. Ben. Yani bak şimdi burada Boğatepe dediğin sıra çok yakın bir yer kardeşim.
Evet, evet.
Boğatepe'ye kadar gelmiş, oradan bu yana gelmemiş. Aslında gelse taşımacılıkla değirman dönmez.
Doğru, doğru.
He. Onun için bak bu sene ben, ben ilçede oturmuyorum ama iki sefer halkımız gerçekten sorun yaşadı. Niye yaşadı diyeceksin. Çünkü hava şartlarından dolayı yol kapandı dediler. İki gün büyük bir zorlukla gaz kesildiği için büyük bir zorlukla çekildi.
Yani aslında doğalgazın en çok ihtiyaç duyduğu bir bölge. Çok soğuk bir bölge.
Evet, evet, evet. En gerçekten de çünkü sularımız donuyor ya. Bu şartlarda mesela ilçemizde olsun, köylerde olsun bu anda sular gerçekten de donmuş. Halk gerçekten zor.
Peki bu barış süreci oldu. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim barış süreci oldu. Türk halkına değil, dünyaya barış için biz isteriz.
Evet.
Barış dünyada olsun, Türkiye'de değil.
Anneler ağlamasın.
Anneler ağlamasın, herkes, e biz insanız. Toplumsal olarak biz istemiyoruz. Barış olsun, anneler de ağlamasın, hiç kimse ağlamasın.
Evet.
Herkes kardeşçe, özgürce yaşamasını isteriz.
Bölgemizin kalkınması için de çok önemli.
Kalkınması için de tabii ki önemlidir. Bölgemizde tabii ki eski şartlara göre çok şükür şimdi iyidir. Biz de istiyoruz barış oldu mu herkes huzurlu kardeş içerisinde yaşar.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler canım benim.